Herhangi bir eleştiriyi, herhangi bir farklı yorumu aşırı derecede kişisel olarak algılayan ve bu konuyla ilgili kendini şiddetle yargılayanlardan mısınız? Küçücük hatalarla ilgili kocaman kocaman suçluluk duyguları hissediyor musunuz? Cevabınız evetse hoş geldiniz, çünkü sahnelerde RCD. Merhaba, Yalnız Değilsin Podcast'ine hoş geldiniz. Bugün yine son derece can alıcı konulardan birini konuşuyor olacağız. Küçük sorularla başlamak istiyorum. Mesela sizler de gün sonunda, gün içerisinde sosyal bir ortamda eşinizle ya da bir arkadaşınızla yapmış olduğunuz bir sohbetin ayrıntılarını yatağa girdiğinizde saatlerce düşünenlerden misiniz? Ya da herhangi bir eleştiriyi, herhangi bir farklı yorumu aşırı derecede kişisel olarak algılayan ve bu konuyla ilgili kendini şiddetle yargılayanlardan mısınız? Küçücük hatalarla ilgili kocaman kocaman suçluluk duyguları hissediyor musunuz? Çünkü eğer bunlara olan cevabınız evetse hoş geldiniz. Çünkü sahnelerde DEHB'in bir diğer belirtilerinden biri olan RCD, yani RSD, yani Türkçe adıyla da reddedilme hassasiyeti. Maalesef, maalesef diyorum çünkü bu DEHB'le birlikte gelen, yönetilmesi oldukça güç olan duygu durumlarımızı, hani genelde konuşuyoruz, evet, rutin günlük hayatımızdaki rutinlerimizle ilgili, alışkanlıklarımızla ilgili, işte gerek geç kalmak olsun, gerek zaman yönetimi ya da organizasyon bozuklukları olsun. Bunların çok daha dışında aslında yoğun olarak da duygularımızı etkileyen sıkıntılardan bir tanesi. Şu anlamda da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer yönetilmezse, eğer farkındalık kazanmazsak maalesef uzun vadede anksiyete gibi, işte depresyon gibi daha ruhsal olarak büyük rahatsızlıklara sebebiyet verebilen bir duygu durumu. Çünkü aynı zamanda kendi içimizde, duygu dünyamızda verdiğimiz bir savaşa sebebiyet veriyor. Bu savaş da uzun vadede hem ikili ilişkilerimizde hem de sosyal ilişkilerimizde anlaşmazlıklara ve başarısız ilişkilere sebebiyet verebiliyor. Aslında bu hassasiyetle birlikte eşimizin ya da herhangi bir arkadaşımızın yapmış olduğu belki de çok olumlu bir eleştiriyi çok büyük bir tepkiyle karşılamamız mümkün olabiliyor. Kendimizi çok sert şekilde yargılamamız, sürekli suçlu bulmamız, işte o hataya, o hataya, ondan sonra daha büyük bir hatayı kendimize mal etmemize sebebiyet verebiliyor. Bunların birçoğu da aslında çok önemsiz, çok küçük ayrıntılara çok büyük büyük takılmamıza sebebiyet verebiliyor. Bu kadar hani duyguların içerisindeki yoğun gelgitler de tabii ki zaman içerisinde yanlış anlaşılmamıza neden olabiliyor. Yani Çünkü çok büyük tepkiler verebiliyoruz. Aslında küçük küçük duyguların verdiğimiz büyük duygusal tepkiler ki biliyorsunuz ki DEHB'in bir de işin içerisinde dürtüselliği mevcut. Bütün bunlarla birlikte maalesef ki zaman zaman hatta sıklıkla yanlış anlaşılmalar ve sağlıksız ilişkiler kurabilmemiz oldukça mümkün olabiliyor. Yani bu durum, bu duygular sadece hani gerçek bir reddedilmeyle değil aslında reddedilme ihtimalinin var olma ihtimaliyle bile ortaya çıkabiliyor çok üzücü olarak. Hani nedir bunun özellikleri? Dediğim gibi çok yoğun duygusal tepkiler vermek. Yani bu eleştirildiğimizi ya da reddedilme ihtimalimiz olduğunu düşündüğümüzde bile buna böyle çok büyük büyük tepkiler, çok yoğun tepkiler vermek. Bu verdiğimiz tepkiler sadece işte sözel, işte bir tartışma ortamında yükselmemiz değil. Daha ziyadesiyle dediğim gibi akşamleyin yattığımızda ve kendi iç dünyamızda hani kendimizle verdiğimiz savaşın da aslında çok büyük duygusal tepkileri olabiliyor. Bir diğeri de fiziksel tepkiler. Yani bu duyguyu hissettiğimizde midemize giren ağrı, işte hızlanan kalp atışlarımız ya da ağır bir huzursuzluk hissi gibi aslında hem duygusal açıdan yani mental olarak verdiğimiz bir tepki var hem de fiziksel olarak verdiğimiz bir tepki var. Tabii ki bu tepkiler hem kendimizi daha rahatsız hissetmemizi, bulunduğumuz ortamda belki de çok daha fazla gerilmemizi, böyle bir ortama girmeme kararı almak gibi bir tepki vermemize de sebebiyet verebiliyor aynı zamanda. Bu da tabii ki doğal olarak bir kaçınma davranış göstermemize sebebiyet veriyor. Bu ortamlardan uzak duruyoruz. Belki sosyal ilişkilerimiz, sosyal etkinliklere daha az katıldığımız için de sosyal ilişkilerimiz zaman içerisinde zayıflayabiliyor. Şimdi böyle sanki herkes, dinleyen herkes böyle kendisini bir gözden geçiriyormuş olduğunu hissediyorum ama ben biraz daha yardımcı olayım bu konuyu açmak için. Bu duyguyu nasıl tanıyabilirsiniz diyelim. 1. Eleştirilere karşı aşırı derecede hassasiyet. Bu eleştiricinin yapıcı olması ya da yıkıcı olmasından çok daha bağımsız bir şey. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Tabii ki öz eleştiri yapabilmek bir kişisel olgunluktur. Tabii ki iş yerimizde ya da sosyal çevremizde bir arkadaşımızın ya da eşimizin bizi çok tatlı dille de bir konuyla ilgili eleştirmesi mümkün. Çok yıkıcı bir şekilde eleştiriye maruz kalabilmek de mümkün. Benim bahsettiğim şey bunun ayarının olmaması RCD'de, reddedilme hassasiyetinde. Yani hani belki çok daha bu konuyla ilgili duyarlı olmayan kişiler, çok daha kendisine objektif yaklaşan kişiler bunu şöyle değerlendirebilir. Evet, bu eleştiri çok olumlu bir eleştiri. Ben bu eleştiriyi alıp kendimi geliştirmek için kullanabilirim. Çok da doğru bir noktaya değindi Karşıdaki eleştiriyi yapan kişi olarak değerlendirebilir ya da diğerini ayırabilir. Evet, bu çok kasıtlı, işte yıpratıcı ya da yıkmak için yapılmış olan bir eleştiri, tarzı hoş değil ya da altında başka bir kasıt var. Bunu ayırabilir ama reddedilme hassasiyeti yaşayan kişilerde böyle bir ayrım yok. Onlar her iki tarafa, her iki şekle, her iki eleştiri türüne karşı da aynı hassasiyette yaklaşabiliyor. Çok duygusal tepkiler verebiliyoruz ve daha ziyadesi hani sadece bunun gerçek bir eleştiri olması da gerekmiyor. Eleştiri olma ihtimaline karşı da bir hassasiyet geliştirebiliyoruz. Maalesef oldukça yıpratıcı durumlardan bir tanesi. Bir diğeri sürekli bir sosyal onay arayışı. Yani bir davranışta bulunup bu davranışın doğru olup olmadığını işte yandaki arkadaşı, bir iş arkadaşı, patronu, eşi ya da herhangi birinden sürekli onay alması gerektiğini hissedebiliyor. Yani doğru yapıyor muyum? Doğruyum değil mi? Hani burada böyle bir karar aldım ama sen ne düşünüyorsun? Haklıydım değil mi? İşte böyle bir tepki verdim ama ne diyorsun? Sen de çok haklıydın bence değil mi? Sen de beni onaylıyorsun gibi sürekli bir onay arayışı içerisinde olabiliyoruz. Yüksek yüksek tepkiler, hani böyle dürtüselliğin de etkisiyle beraber aşırı derecede bazen hani ses yükselmesi, işte aşırı derecede alınganlık, hatta böyle savunmaya geçerken saldırı haline geçebilmemiz söz konusu olabiliyor. Bahsetmiş olduğumuz gibi kaçınma. Yani şunu da takip edebilirsiniz. Ya ben aslında çok da o ortamda istenmiyorum ama hani ayıp olmasın diye beni çağırdılar belki de gibi böyle yersiz düşüncelerle birlikte çağrılan sosyal etkinliklere, sosyal ortamlara girme arzusu istememek. Hani sanki ben sevilmiyorum. Acaba geçen gün bu yapmış olduğumuz konuşma sonrasında arkadaşım beni sevmekten vazgeçti mi? Zaten o beni hep eleştirir. İşte ben zaten o ortama uygun değilim. Sanki doğru giyinmiyorum gibi gibi aslında çok da yersiz olabilen, çoğunlukla da yersiz olan, biraz alınganlık seviyesinin yüksek olduğu, biraz işin içerisinde işte kendi iç dünyamızda yapmış olduğumuz kurguların da sebebiyetiyle çok hassas ponçikler <laughs> haline gelebiliyoruz diyebilirim aslında. Ama bunlardan en zorlarından bir tanesi de belki de aslında çoğunluğunu kapsayan kısım kendi kendimizi sabote etmemiz. Çünkü bütün bunlar aslında bizim iç dünyamızda kendi kendimize kurduğumuz, aslında çok objektif olarak değerlendiremediğimiz için tamamen duygulara bağladığımız ve muhtemelen de uzun yıllar boyunca şekillenen o duygu algısı, düşünce algısıyla beraber ekstra hassas bir duygu düzlemi içerisinde bulunduğumuz bir süreci temsil ediyor.
Zor, neden zor? Ne zaman gelebileceğini ya da hangi konuyla tetiklenebileceğimiz hakkında bilgimiz ve fikrimiz olmayabiliyor eğer farkındalığımız yeteri kadar yüksek değilse. Aslında bu hani dinlerken sizler de kendi içinizden zaman zaman ben de böyle hissediyorum aslında acaba duygusal hassasiyet olabilir mi, reddedilme hassasiyeti olabilir mi diye de düşünüyorsanız lütfen şunu gözden kaçırmayın. Bu DEHB'li bireylerde çok uzun yıllardır içten içe süregelen hassasiyetlerden biri. Yani bu 40 yılda bir olabilecek ya da herhangi bir konuda olabilecek değil. Aslında hayatımızın çok da geneline riayet etmiş hassasiyetlerden bir tanesi. Benim çok önem verdiğim konulardan bir tanesinin olmasının asıl sebebi DEHB belirtileri içerisinde en zorlayıcı, en tetikleyici, yönetilmesi en zor olan durumlardan biri ve gerçekten birçok uzman özellikle yurt dışında bu konuyla ilgili çok daha dikkat kesilmemiz gerektiğini, farkındalığımızı çok daha yükseltmemiz gerektiğini özellikle altını çiziyorlar. Çünkü dediğim gibi hani bu sadece günlük işlerimizde ve rutinlerimizde yaşadığımız sıkıntıların dışında ruhsal durumumuzu oldukça fazla ve çok doğrudan etkileyebilen belirtilerden bir tanesi olduğunda konuyla ilgili doğru şekilde yönetilmeyen ya da konuyla ilgili farkındalığın olmadığı durumlarda orta ve uzun vadede sosyal anksiyete ya da depresyon gibi daha yoğun duygusal rahatsızlıkları tetikleyebiliyor. O yüzden bence üzerinde durmamız gereken, farkındalık kazanmamız gereken ve yönetmeyi öğrenmemiz gereken ciddi belirtilerden bir tanesi, evet, reddedilme hassasiyeti. Bir sonraki bölümde reddedilme hassasiyetiyle nasıl başa çıkabiliriz, farkındalığımızı nasıl yükseltebiliriz ve hangi yöntemlerden destek alabiliriz onları konuşuyor olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Unutmayın, yalnız değilsiniz.